Başladık.
Hadi.
O zaman, o zaman hadi çıkıyoruz.
Evden çıkıyoruz şu anda. Hava var ya eksi elli beş derece yani. Çok soğuk.
Hava soğuk.
Şunu size güzel gözükeyim diye takmıyorum <laughs> çünkü donuyorum.
Üşüyoruz.
Buraları böyle bir tanıtalım bakalım. Burası Heidelberg'in Bahnstadt bölgesi. Çok yeni bir bölge aslında. Yani yeni binalar vesaireler, bir sürü okullar, küçük küçük böyle kafeler, her şey var aslında. Bulabileceğimiz her şey burada var.
<laughs>
Parkımız.
İşte farkımız ve işte farkımız.
İnsanlar şimdi onları çek.
Şöyle.
Aynen.
Burada insanlar, çocuklar <laughs> sallanıyor. Bildiğiniz üzere tabii buralar bisikletli insanlarla dolu. Aa, kontrbasçı. Müzisyen kardeşlerim.
Evet. Hadi. Tanışalım artık.
Ha, müzisyen kardeşlerim. İşte bugün hava birazcık kötü sevgilim.
Bugün hava çok kötü. Keşke güneşli bir günde e, yapsaydık şu işi ama bugüne kısmetmiş ya. Biz ne zamandır düşünüyorduk.
Hmm.
Hadi yapalım, hadi yapalım.
Bugün neymiş?
O gün bugünmüş. Şimdi biz acıktık. Saat burada üç. <laughs> Biz genellikle bu saatlerde acıkıyoruz. Kahvaltı falan yok yani hayatımızda bir şekilde. Bazen yemek yemeyi unutuyoruz, birbirimize hatırlatıyoruz falan. Acıktık. Biraz bir şeyler alacağız şeyden. Hatta orada yiyelim.
Hı hı.
Burada kafe gibi bir yer var. Seni bir sevdim şu an.
Orası çok tatlı. Hmm.
<laughs>
Hep sev beni. Buralar tatlış. Hatta ben size birazcık daha böyle şuraları göstermek isterim. Hmm.
Buralar böyle şey de alamıyorum. Müzik olur.
Tabii tabii falan.
Yaparsın abi.
Onlar bende.
İyi ki müzisyen işim var ya. Sırtım yere gelmez.
İki müzisyen eşim var.
Evet işte görüyoruz. <laughs> Şehrim bambaşka. <laughs> Aa biz yiyeceğimiz şey <laughs> geçtik. <laughs> Bir saniye.
Aklımız gitti.
Neyse olacak böyle şeyler. Akşam şeye gideceğiz. Biz çok güzel bir yer bulduk. Yunan tavernası. Niko'nun yeri. Ona gideceğiz mesela. Orada da mesela küçük küçük sokaklar var. Çok tatlı.
Memleketim.
<laughs> Kendisi Yunan göçmeni gibi bir şey.
<laughs> Göçtüm. Almanya'ya göçtüm. <laughs>
Türk ama yani. <laughs>
Türk'üm ama hep göçtük ya. Biz hep vallahi göçüyoruz.
Hala göçüyor. Şu anda da Almanya'ya göçüyor.
Şimdi de beyin göçü. Yani onun beynin göçü gibi.
Benim beyimin göçüymüş.
Beynimin göçü.
<laughs>
<laughs> Ciao.
Böyle harika gerçekten.
Yani.
Gerçekten soğuk.
Aslında tam ev havası böyle sıcacık battaniyenle. Şu doğayı göster, doğayı. <laughs> Doğa oğlum da.
Doğa. Doğa oğlum. Buralar böyle hep doğa.
Kafemize doğru gidiyoruz. Buralar hep tarla. Ne bak, buğday.
Evet, geldik, kafemizdeyiz. Ve Çıfıt Çarşısı gibi herkes burada.
O kadar kalabalık ki.
Hemen doluşmuş fanlarımız. Böyle tatlış, otantik bir yer.
Gayet tatlı.
Enerjimiz düşük olsa da aşkımız çok.
Şimdi reklam.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Hava buz gibi gerçekten.
Evet.
Demin ilk konser teklifimi aldım. <laughs>
Bu var ya, bu çok fena bir çocuk. Bu var ya.
Yanımdakinden dolayı.
<laughs>
Ich liebe dich sehr. Mein Schatz.
Hı. Başka?
Ähm, meine Frau.
Hı.
Ondan sonra başka neler vardı?
Nasılsın de mesela.
Ha.
Wie?
Wie, ha, wie geht's du?
Wie geht? <laughs> Hayır.
Wie geht's?
Wie geht's? Aynen, wie geht's? Başka?
Başka ne var?
Biliyorsun ya bir şeyler.
Biliyordum bir şeyler.
Uyumak.
Schlafen.
<laughs>
Fünf var. Beş. Çok önemli.
Beşe kadarsa. Hadi. Öğrettim ya.
Evet ama bir kere söyledi.
Ay. <laughs> Benim de öğretme şeklim bu.
Ein, Wein, zwei.
Bir kere söylüyorum. Anlarsan.
Bazen bu bunu söyleyeceğim.
<laughs> Aa, hemen şikayet beni ya fanlarıma.
Hayır, bunu söyleyeceğim. Şimdi <laughs>
Dört tane fanım var benim, kendine gel. Hepiniz beni seviyorsunuz bence.
Şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
Şimdi Almanca tabii bilmiyorum.
Doğal olarak.
Haklı olarak bilmiyorum. <laughs> Yani çünkü hayır, hiç ihtiyacım olmadı.
<laughs>
Geçenlerde bir yere gittik.
Şimdi adam bana bir şey anlatıyor. Daha doğrusu o adam benim bilmem gereken bir şey söylüyor.
<laughs> Hayır ya, ne alakası var ya?
Ha, Amsterdam'a giderken evet.
Karavan muhabbeti mi diyorsun? Ya tamam.
Şimdi Amsterdam'a gittik biz. Karavanla falan böyle bir çılgınlık yaptık. Ne yazık ki çekemedik ama olsun. Ee, bir dahakilerini çekeceğiz. Velhasıl kelam <sighs> çok soğuk gerçekten.
<laughs> Sibirya'dayız şu an.
Giderken adam bana karavanı tanıtıyor şimdi. Ben kullanacağım için karavanı.
Tamam, bana tanıtıyor, benim de çevirmem lazım ama ben de karavanı bilmediğim için ben de pür dikkat dinledim ve çevirmeyi unuttum.
Aynen.
O <laughs> sırada.
Çevirmeyi unutmadı. Bana döndü, bana da Almanca anlatıyor. Ya <laughs> adam zaten Almanca anlatıyor.
Ya evet, beni ben hızlı geçiş yapamam ama simultane olayı çok önemli bir olay arkadaşlar. İleride fanlarımızın arasında simultane tercüman olursa, simultane mi simultane mi? Sim- Bilmiyorum işte, ikisinden biri olursa çok e, tebriklerimi sunuyorum.
Bir şey.
Çünkü bence bu bir yetenek. Ya aynı anda iki dile hemen geçiş.
Kesinlikle.
Yok. Ben de birine sabitliyor. Ondan sonra biri atıyorum Almanca konuşuyorum. Türkçe bir şey sordum. Ben Almanca cevap verebiliyorum. Yani çok enteresan.
Çünkü anlamıyorum.
Aynısı oldu ona da.
Sonra ben de böyle bön bön bakıyorum böyle sevgilime, müstakbel eşime.
Müsbakta
Isparta, Isparta, Isparta.
Müsbakta <laughs> ben karına.
Müstakbel.
Bir de annem babam izleyecek.
<laughs> Ya araları şey yaparız ya.
<laughs> Burada izlemeyecek yani asla bence.
Bence net izleyecekler.
Ama yine de olsun.
Bir yerden sonra izleyecekler yani. Bence.
Daha öyle işler var arkadaşlar. Kolay değil evlenmek, bilmem ne, işte o ondan istenecek, o ona verilecek falan, bir sürü koşturma var. Bir de biz ülkeler arası hep düş yani çok da düşünmedik nasıl yapacağız diye. Çünkü hep böyle aktı aslında.
Oluyor ya. Arkadaşlar benim size verebileceğim tek bir tavsiye var. Eğer kalbinizdeki ve kalbiniz güzelse hayat size öyle kapılar açıyor ki, öyle şeyler sağlıyor ki sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Siz sadece sevmeye ve sevilmeye devam edin.
Ya ben hep şuna e, hiç inanmazdım. İşte doğru bir şeyse veya olması gereken bir şeyse hayat onu zaten sunuyor ve yapıyor ve olması gereken her şeyi de akıtıyor yani. Ben buna inanmazdım. Olmayan şey hep zor. <laughs> Ama böyle zorlamadan akınca ve gerçekten doğru bir şey bulduğunu hissedince, doğru kişi ve doğru zaman, her şey çok olması gerektiği gibi hayat gerçekten yardım ediyor. İnşallah da böyle devam etsin.
Amin.
Çok mutluyuz o konuda yani. O yüzden bir şey olmuyorsa sakın zorlamayın. Vardır bir hayır, vallahi varmış. Ee, o yüzden tek tavsiyemiz o kişiyi bulana kadar da öyle yani nasıl anlayacaklar ki gerçi.
Bağlamayın kendinizi ya.
Anlaşılıyor ya, biliyor musun? Ben de diyordum nasıl anlayacağım doğru kişi ne demek. Yani böyle ruh eşinin karşına çıkınca direkt bir görüşte.
Tanıyorsun zaten. Aa bu o diyorsun.
<laughs> Mesela bununla ilgili de çok güzel anılarımız var anlatacağımız ileride.
Tanışma hikayelerimiz mucizevi.
Ee, bir anda böyle aa bu o diyorsun. Çok ilginç. Bence herkese içinden geçen ve gerçekten olmasını isteyen Herkese kısmet olsun diyoruz.
Amin.
İnşallah. Yani videolarımızı izlerseniz tabii daha kolay kısmet olur.
Aa bak ördek. Tabii kısmetse olur.
Biz aslında kafede daha çok oturacaktık. Bir şeyler çalışalım veya olan videoları biraz izleyip keselim. Ama hani <laughs> yok, oturulacak gibi değil. Ses, gürültü ve şey olarak insan üst üste oturuyor. Gerçekten hiç yer yok. O yüzden kalktık, evimize gidelim dedik.
Evimizden birazcık çalışalım. Sonra ısınalım. Hazırlanalım. Sonra da...
Nikon'un yeri, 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 ya Seri, buradan sana.
Yeri yeri. <laughs> Buradan ya Seri yeri.
<laughs> Aynen seni analım tekrar.
Selamlar söylüyoruz.
Çok seviyorum gerçekten ya.
Ben bakalım.
Bak.
Çok değişik şeyler olacak. Güzel şeyler olacak. Her şeye imza atmaya çalışacağız ki atacağız.
Hı hı.
Ama benim için en önemli imza.
Arada bir, bir aşkım bize de şey... Ha, neydi? <laughs> En güzel yerinde kestim. Mutlu anlayın tatlıyım.
<laughs> En güzel atacağım imza. Senin adının yanına atacağım imza. Altının altına böyle eminim falan.
Bak bak şimdi bak bak şimdi bak. Ya, eriyorum <laughs> falan.
Benim eşim, meine Frau falan. Hani gibi.
Evet, ne diyorduk bir de aşkım bize ara sıra şarkı söylersin diye düşünüyoruz.
Tabii.
Bir şeyler yaparsın bize. Takipçilerimize.
Yapacağım ben bir şeyler.
<laughs>
Ben saksafon çala çala ve Heidelberg'de dolaşacağım mesela. <laughs> Bu videoya bin beğeni gelir. Bin de çok şey oldu ya. Düşük. Kaç beğeni gelirse çalayım dolaşa dolaşa saksafon.
Aşkım şu an bence beş beğeni gelirse bile çal yani, anladın mı? Potansiyelimiz belli şu an.
Tamam, bin gelirse çalacağım. Takacağım sırtıma saksafonu. Ahan da buralarda. Bu gölün kenarında falan. Gölü de keşke görseydiniz ama. Böyle çala çala böyle Fareli köyün kavalcısı gibi çala çala dolaşacağım.
Şey yaparız, challenge yaparız. Doğru mesela koyarız bir tane işlek bir caddeye. Bir saatin içinde bin euro toplama <laughs> challenge.
Müthiş fikirler gerçi. Harika fikirler ya.
Sonra onu takipçilerimizden birine çekiliş yaparız.
Biz de daş kemirelim.
Ne bonkör olmadan kanal mı açılır <laughs> diyormuş.
Aşkım biz bir kazanalım da bonkörlüğümüz zaten cabası yani. Her türlü olacak şeyler.
Tabii canım ya, siz bizi görün, siz her
Siz benim sırtımı kaşıyacaksınız, ben sizin sırtınızı kaşıyacağım. Çalacağım ve söz veriyorum çalacağım. Daha beni dinlemediler. <laughs> Ego, ego, ego. <laughs>
Onun egosu bana kadar. <laughs> Tamam karıcığım falan. Tamam müstakil eşim falan <laughs> şeklinde.
Harika.
Böyle de eve geldik bu arada.
Evle kafenin arası da bu kadardı.
Bu kadar.
Neyse, evimize geldik. Sıcak yuvamıza.
Evet, bu videonun da sonuna gelmiş olalım bence. Böyle bir küçük tur attık mahallemizde.
Semtteyiz.
Semt çocuklarıyız şu an.
Civardayız.
Ee, akşam Niko'da görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. İlk videomuzu izlemediyseniz buralarda bir yerde vardır. <laughs> İşte izleyin.
Var şuralarda bir yerlerde. Bir de abone olmayı falan unutma.
Aynen. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Sizi seviyoruz. Görüşmek.
Bye.
Elinler.
Elim.
Elin ya. Hadi görüşürüz.